Hak, hukuk, adalet var mı yok mu Türkiye'de?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Abla sen de gel dur.
Hayvan hakları çıkmadığı sürece, kadın hakları, kadın hakları çıkmadığı sürece hiç kimseye oy vermeyeceğim.
Gel abla dur.
Ne hakkı, ne hukuku, ne adalet.
Yok, ne hakkı ne adaleti, konuştun mu seni tıkıyorlar içeri. Hak, hukuk, adalet nerede?
Biz merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açar mısınız? İyi seyirler. Hak, hukuk, adalet var mı yok mu?
Efendim?
Hak, hukuk, adalet var mı yok mu Türkiye'de?
Hiç yok.
Hiç yok. Teşekkür ederim.
Yok abi.
Nasıl bir örnek ver?
Ya halk, hukuk nerede kaldı? Kurban olayım sana. Halk nerede kaldı yani?
Yok diyor.
Yani şimdi ben...
Biraz önce birisi ki burada röportaj yapıyorsanız hak, hukuk, adalet var ki yapıyorsunuz dedi bana.
Abim benim şimdi şey olarak halk Türkiye'de bir hak hukuk kalmadı ki.
Yok.
Nerede hak hukuku kaldı? Avrupa insanları Hristiyan alemidir. Hristiyan alem.
Daha hukuk var orada.
Hukuki, adaleti her şeyin. Türkiye'de bir adalet var mı?
O zaman bizimki sıfır, güven sıfır.
Yani şimdi şu anda mesela ben sana açık söyleyeyim, yani Türkiye'de herhangi bir hak hukuk yok. Bir vicdan merhamet kalmamış yani.
Mevzu anlaşıldı, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar, sağ olun.
Sağ ol.
Bence kesinlikle yok. Yargı denilen bir şey var.
Örnek var mı?
Eğer biz A H M'ye güveniyorsak, Avrupa'ya güveniyorsak, her şeyi Avrupa'ya bağlıyorsak niye Demirtaş bağlanmıyor? Niye Osman Kavala o A H M'nin bırakmış olduğu sonucuna itiraz ediyorsunuz? Madem A H M'ye göre gidiyorsun, yargıçları gönderiyorsun.
Zaten zamanda kabul etmesin A H M'i kabul etmesi.
Kesinlikle yargıcı, savcıyı gönderiyor musun A H M'ye? Onların kurallarına uyacağım diye sen kendin yargıç gönderiyor musun?
Vermesin. He.
E gönderiyorsun onlar.
Şimdi kabul etmiyorsun.
Kesinlikle kabul etmiyorsun.
Sıkıntı.
Yani büyük büyük sıkıntı yani sen niye bırakmıyorsun? Bırak onu
Maalesef. Diyor ki dört yıl olmuş, suçu varsa ver, yoksa bırak. Ama bırakmıyorsun.
kesinlikle yani bugüne kadar dünya şeyinde dört yıllık hiçbir şey suçu yokken yargısız infaz yapılmış. Ben
Zaten şeyleri topladın, her şeyi. Delilleri bari bırak dışarıda yargılan.
kesinlikle, kesinlikle yani yok efendim yedi Aralık, yok yirmi yedi Ekim, yok bilmem ne yani ben bunlara hiç güvenmiyorum. Kesinlikle yani Demirtaş'ı kendisine rakip olarak gördüğünden dolayı şu an Demirtaş'ın cezaevinde tutuyor.
Belki içeride olmasaydı Cumhurbaşkanı seçilmeyebilirdi. yüzde iki olsa seçilmeyecekti.
Ya yüzde bir, yüzde iki, yüzde yani bugün H D P'nin altı milyon seçmeni var.
Belki yedi milyon olacak, o zaman seçilemeyecekti.
Yani kesinlikle bugün Doğu ve Güneydoğu'da belediyelere kayyum atıyorsun. Madem sen kayyum atacaksın, sen bu insanlar niye seçilme hakkını elinden aldın?
Elazığ'da seçim yok diyelim daha iyi.
Aynen öyle. Yani bugün kesinlikle ve kesinlikle yani ben bugün AK Parti hükümetine ben güvenmiyorum şahsen.
Bari millet boşuna gitmesin. Seçimi kaldırdık.
Hem ekonomi olarak hem
Ne zamandan beri bozuldu sizce AK Parti?
ya bence iki bin on ikiden sonra bozuldu.
Değil mi?
İlk sezonu bence gayet güzel gitti. İkincisini de aynı ama şu anki kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle yani ben şu an AK Parti'nin gerçekten hükümetten e, Yani yansız olduğuna ben inanmıyorum.
iki bin on ikiden sonra tanımıyoruz AK Parti.
Yani bugün çiftçiden ben bahsedelim. Çiftçiler traktörlerini satıyorlar.
Ya gazeteci bana on dört hapis cezası verdi.
Yok.
Sokakta vatandaş konuşmuş diye. Daha ne diyor?
Efendim?
on dört ay hapis cezası verdi eleştirmiş diye vatandaş.
Ya eder.
Erdoğan'ı. Yani zor.
Eder yirmi sekiz ayda eder, otuz sekiz ayda eder yani. Kesinlikle yargı onun elinde olduğundan sonra istediğini yapmakta serbesttir yani.
Yapıştırmışsın ilk duruşmada on dört ay yapıştır tarafa.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah bağışlasın. Türkiye'de.
Yoktur.
Örnek verin, niye yoktur?
Bitmiştir. Siyasileşmiştir.
Ne zamandan beri siyasallaştı?
Bu iki üç seneden beri siyasileşmiştir.
iki üç seneden beri. Teşekkür.
Hak, hukuk, adalet var.
Var mı?
Var. Ama şu an Sayın Cumhurbaşkanımız yani nere mücadele ediyorsa tek başına. Yani bu tek e, kişiyle bırakmamamız lazım. Tayyip Erdoğan'ı bırakmamamız lazım. Tek birlik olmamız lazım. Bu işin evet.
Yanında durmamız lazım.
Çok eksik.
Bir örnek verebilir miyiz?
Ee, adli konular olsun, aynı zamanda adli konuların kovuşturmalarında olsun, ee, daha ziyade e, takibi şikayete bağlı suçlarda olsun, çek çeklerde olsun, ticarette olsun, çok fazla yani.
Sıkıntı. Türkiye'de hak, hukuk, adalet var mı yok mu?
Yok.
Örnek.
Öyle bir şey yok. Yani var mı? Sizce var mı?
Efendim olsa sormazdım. Ben on dört ay ceza aldım. Sırf vatandaş konuşmuş diye, Cumhurbaşkanı eleştirmiş diye.
Şimdi zaten zaten şimdi şimdi görüştüğüm, yani gördüğüm kadarıyla bu Bertolt Brecht'in, yani Alman yazar Ber
İlk dur, ilk duruşmada. Ne ne diyor o?
Hitler faşizminin korku ve sefaleti. Hitler faşizmi, yani basını susturacaksın, konuşanı susturacaksın, laf atanı susturacaksın. Yani Kılıçdaroğlu olsun, Meral Akşener olsun, en büyük suçu Tayyip Erdoğan'ın işlerine burnunu sokması. Sokmayacaksın. O ne derse o yapacak. Ona işlerine karıştın mı hemen mahkemeler, hemen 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 tazminatlar, hemen.
Zillet.
Ya adamın belge elinde, şu elinde, bu yalan. Çünkü ipler tek kişinin elinde olduğu zaman demokrasiden söz edemezsin.
Aşırı güç.
Aşırı güç, ama bu güç, bu çocuk böyle devam etmeyecek. Bilmiyorum. Ben şimdi seçilmiş bir cumhurbaşkanına, benim de cumhurbaşkanımdır, A K P'linin de cumhurbaşkanıdır, benim de cumhurbaşkanım.
Ama A K P'nin aynı zamanda genel başkanı.
A K P'nin de genel başkanı da böyle bir sistem. Atatürk ilkelerinin inkılapları yok, demokrasi yok, kanun, hukuku, adalet yok ki.
Sıkıntı. Abi ne olacak bu ülkemizin hali?
Vallahi e, şimdi ülkemizin hali çok berbat. Şimdi şöyle de diyeceğim.
Eğer şayet Millet İttifakı iktidarda olsa enkaz devralacak. Yani o kadar
Merkez Bankası boşaltılmış, hazine boşaltılmış.
Boşaltılmış, borçlar torukta, bilmem neler torukta. Yani öyle üç beş ayda bir sihirli değnekle gelip düzeltecek kimse de yok yani. Halkın durumu perişan. Ama halk, hani Tayyip Erdoğan'ın on beş Temmuz akşamı söylediği bir laf vardır. Herkese hatırlatırım. Herkesin bende önemli lafları var. Halkın gücünün üstünde güç tanımam dedi. Ben de tanımıyorum kardeşim. Ben halkım. Halkın gücünün, halkın gücünün, evet, İsmet İnönü de bir memlekette namussuz insanlar kadar namuslular da cesur olmadıkça o memlekette kalkınma olmaz dedi.
Halk patrondur.
Yani bunlar önemli laflar. Ha, e, şimdi ben lafı kim söylediğine bakmıyorum. Lafın önemine bakıyorum.
Yok.
Niye yok?
Yok çünkü ben hukuk arıyorum ve bulamıyorum.
Bak o değil mi?
Aynen öyle.
Elhamdülillah ben hiçbir şey elli beş yaşında oldum, daha bir sefer karakol tanımam.
Yani sıkıntı yok mu diyorsun?
Yok tanımam, ne sıkıntısı ya. Alın terine kazan.
Sıkıntı yok.
Başım gözüm üstüne ama hırsızlıkla iş olmaz.
Le Türkiye adalet hayatını.
Keyfa mej Erdoğan renay.
Adalet hukuk hayatını Türkiye.
E?
Adalet hayatını.
Adalet nina.
Hak, hukuk, adalet var mı yok mu Türkiye'de?
Yok.
Yok değil mi?
Yok.
Nasıl yok? Bir örnek ver.
Ya yok işte, hep herkes tutturabildiğine.
Kimin gücü kime yeterse.
Aynen öyle ya. Her şey pahalı.
Var.
Var mı?
Var. Bence var.
Sizin hiç adaletle işiniz oldu mu?
Evet oldu.
Nasıl mesela? Haklı mı bulundunuz, suçlu mu bulundunuz?
Yani haklı mı suçlu mu derken hani e, öyle o tarz çok büyük bir bir şey olmadı ama.
Sokak röportajı yapıyoruz. Birisi konuşmuş diye Cumhurbaşkanı hakaretten dolayı on dört hapis cezası verdiler bana ilk duruşma. Var diye
Kime hakaret etmiş? Cumhurbaşkanı.
Vatandaş konuşmuş, eleştirmiş de şunu şunu demiş falan falan falan. Ondan sonra biz, bize der siz de yayınlanmışsınız, siz de suçlusunuz on dört ay. Yani onu bulamadık sana verdik. on dört ay hapis cezası verdiler bana.
Size mi verdiler?
Ben adalet var diyebilir miyim acaba?
Yani
beş bin lira para cezası, on dört bin lira.
Sonuçta bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na da hakaret etmek kimsenin haddi değil.
Ama o adam diyor ki ben eleştirdim efendim, siyasetçiler eleştiri açık olacaklar. Benim için hakaret değil diyor.
Senin için hakaret... Hayır canım, öyle bir şey olabilir mi? Hakaretin ne olduğu da belli, eleştirinin ne olduğu da belli.
Yok efendim, o yoruma göre değişiyor.
Nasıl yoruma göre değişiyor? Yani şimdi birisi yani hakaretle eleştiriyi ayırt edemeyecek kadar salak değiliz herhalde.
Çizgileri yok işte.
Öyle bir şey yok. Yani ben Yani şimdi Atatürk'e nasıl biz hakaret edemiyorsak, çok seviyorsak ki ben çok seviyorum şahsım adına.
Hakaret.
Çok seviyorsak yani o da bu ülkeye Cumhurbaşkanlığı yapmış. Tayyip Erdoğan da şu anda Cumhurbaşkanlığı yapıyor.
Bakın öbürü, öbürü, öbürü diyor ki C H P lideri de diyor genel başkan, o da genel başkan aynı zamanda.
Aynı kategorideler.
Sadece ama AK Parti'de genel başkan aynı zamanda.
Genel başkan değil, o şu anda bu ülkenin Cumhurbaşkanı. AK Parti'nin genel başkanı değil ki şu anda.
Genel başkan hanımefendi, ben biliyorum yani. Yasa değişti.
Hayır değil, şu anda Cumhurbaşkanı.
Hanımefendi bakın ben gazeteciyim.
Ya tamam, olabilir ama şu anda bu ama bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı yapmıyor mu?
İki sene önce yasa değişti. Hem hem Cumhurbaşkanı hem de genel başkan AK Parti'nin işte.
Ya tamam olabilir ama şu anda bu ülkenin Cumhurbaşkanı.
Ama ben mesela e gerek yok zaten hiçbir hakaret.
Sen şu anda Atatürk'e hakaret edebilir misin? Hayır edebilir
Her türlüsüne karşıyım da.
Tamam edemezsin, ona da edemezsin. Aynı kategoriye sahipler.
Tamam. Hak, hukuk, adalet var mı yok mu ülkede?
Var, var bence var.
Hak, hukuk, adalet konusunda ne düşünüyorsunuz?
Yine hak, hukuk yine Er, Tayyip Erdoğan yani başka bir şey değil her şey.
Var mı yok mu hak Türkiye'de?
Şu anda var yine. Var abi tabii.
Yok.
Yani şu anda pek sıkıntı yok abi.
Teşekkür ederiz.
Bence.
Bence çok var.
Neyi var abi mesela?
Ya hayvanı öldürüyor, dokuz lira ceza. Kadını yakıyor. Ne bileyim yani o. Ondan sonra mesela bize on dört ay hapis cezası veriyor.
Bizim milleti yapıyor yani. Kendisi yap.
Soka ama şu an ceza ona göre getirecek, korkacak. Biz mesela vatandaş konuştu diye on dört ay ceza verdiler bana.
Ya tamam da konuşmuş olabilirsin de şu anda millet bu kadar yani sık sık bak. Toplu pazar adam diyor ki seyrek şekilde olsun, şey şekilde olsun, ama herkes doluyor.
Ya hak, hukuk, adalet var olduğunu söylüyorlar ama e, şu an ben baktığım zaman ben bir şey görmüyorum.
Size göre yok.
Bize göre yok.
Bana göre yok. Yani var ama yeterli yok bana göre. Çünkü adam canı sıkılıyor, kadını öldürüyor.
Bir de yakıyorlar.
Şöyle hayvanlara zarar veriyorlar. İçeri giriyor, iki gün sonra dışarı çıkıyor. Ya nasıl oluyor?
Hiç girmiyorlar. dokuz lira ceza hayvana hiç girmiyor ya.
Yazık günah abi ya. Yani ben çok şu an konuşurken bile üzülüyorum yani.
Evet,
Hani bunun üstünde çok büyük çalışma yapılması gerekiyor.
Hak, hukuk, adalet.
Kesinlikle yani.
Çok teşekkür ederim.
Şunu söyleyeceğim, daha da kötüye gideceğiz.
Evet,
Eğer böyle devam ederse insanlar yolda birbirine vuracak.
Herkes hak ettiğini bulmalı diyorsunuz.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir Türkiye diliyorum. İnşallah en güzel günler bizi bekler.
İnşallah iki bin yirmi bir daha güzel olsun.
İnşallah abi. Çok teşekkür ederim. Sağ
Yok, sıfır.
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 Örnek verebilir misiniz?
Beş çakalın arasında halk hukuk dönüyor.
Beş?
Çakalın arasında hak. Anladınız siz. Eğer yayın yaparsanız.
Hiç kesinlikle adalet hiç yok. Ada- yok hiç kesinlikle.
Ne zamandan beri yok?
Bu iktidara geldi aşağı yukarı yedi seneden beri diyorum adalet yok. Yani bu referandumdan sonra adalet kalmadı artık. İstedikleri, istedikleri kendileri yönetiyorlar. İstek, Yok yok kesinlikle.
Hak, bitti.
Kesinlikle.
Maalesef yüzde yüz söylüyorum, tüm kalbimle samimi Allah bırak söylüyorum. Türkiye'de adalet yok abi.
Hırsızı polis yakalıyor, savcı soluyor abi ya. Ya kadın cinayetlerinde yaralıyorlar, kadını tahrik ediyor, bıçaklıyor, altı yerinden gidiyor. Savcıya teslim, savcı soluyor, polis yakalıyor. Nerede adalet abi? Mümkün değil, adalet yok Türkiye'de. Kesinlikle. Keşke olsa, keşke olsa. Bir de eşit olsa herkese yani. Hepimiz eşit olsa adalet.
Daha güzel olur.
Müm, müm, yani ne diyorsun? Süper olur, süper.
iki bin yirminin bitmesine bir gün kaldı. Hak, hukuk, adalet deyince aklınıza ne geliyor? Türkiye'de var mı yok mu?
Şu an adalet, hukuk bence şu an bence de yani sıkıntı. Yani e, yani yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Keşke daha özgür olsak.
Dün izlediğim haberi söyleyeyim. Adamın biri geliyor, e, iki kişi silahla ateş ediyor her tarafa. Çoluk çocuk var orada. Fakat savcı bunu serbest bırakıyor. Nasıl bir adalet bu? Ben onu anlamıyorum. Yani ha, evet ateş ediyor.
Halde ateş ediyor. En, en basit o.
Ya en basitten ben haberim. Yani sağ, şimdi şöyle söyleyeyim, benim iş yerimde bir hırsızlık oldu. Telefon çaldılar. Çocuğu yakaladık. Beni emniyetten kovdular.
Sizden önce o çıktı belki de.
Tabii yani yok çocuğu fişletmeyin bilmem ne, yok telefonun markası ne. Ya sana ne kardeşim? Teslim ediyoruz. Polis bizi şeyden kovuyor. Yani e, şu an
Adalet yok. Abi çok teşekkür ederim. Abi size de soralım. Gelin lütfen.
<laughs> sor.
Vallahi iş pek yok. Pek yok yani. Belki yani tam insan hakları, e, hayvan e, hakları bir ins yani şey yok Türkiye'de. Yani tabii eksik yani. Var ama eksik.
Ülkemizde hak, hukuk, adalet var mı yok mu?
Biz adalet istiyoruz. Heh, adalet istiyoruz. Hazreti Ömer gibi bir adalet istiyoruz. Başka da
E peki biz Hazreti Ömer'in zamandaki halk gibi miyiz?
şimdi şöyle.
Ya Ömer kılıcını kaldıran sahabe gibi miyiz? Yani biz bizden suç yok mu?
Ya bizden, biz Müslüman değil miyiz mübarek? Müslüman adam öyle olması lazım. Kılıcını kaldır.
Tamam da işte Hazreti Ömer gibi istedi, o zamanki halk gibi biz de onun gibi olmalıyız diyorum.
E tabii ki öyle olması lazım. Öyle olması lazım ama maalesef öyle olmuyorlar. Hiç kimse öyle olmuyor.
Var mı yok mu hak hukuk?
Hak hukuk vardır elbette var ama yani eksiktir. Eksiktir. Neden eksiktir? Çünkü insanlar bunu artık biliyorlar. Yani bildiği halde de yapmıyorlar.
Ne hakkı, ne hukuku, ne adalet.
Dediğin gibi.
Hak, hukuk, adalet var mı yok mu Türkiye'de?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Abla sen de gel dur.
Hayvan hakları çıkmadığı sürece, kadın hakları, kadın hakları çıkmadığı sürece hiç kimseye oy vermeyeceğim.
Benim kadın değil insan hakları çıksın. İnsanlar eşit.
Evet, insan hakları. Ne bu ya? Günde kaç tane kadın ölüyor?
Maalesef.
Ne bu? Hayvanı öldürüyor, bu kapıdan giriyor, öbür kapıdan.
Ayaklarını kesiyorlar dokuz lira. Böyle çok ceza vermeleri lazım.
Önce bir adalet olsun.
Önce adalet.
Olsun, huzur olsun ülkemizde.
Allah.
Sıhhatimiz için. Bunca günde kaç kişi ölüyor?
Yok, ne hakkı ne adaleti, konuştun mu seni tıkıyorlar içeri. Hak, hukuk, adalet nerede?
Bizde on dört ay hapis cezası verdiler. Millet konuşuyor diye.
Evet, evet.
Yani yok.
Yok. Hak, hukuk, adalet yok bu hükümette. Nerede var?
Adalet yok.